Şimdi devam ediyoruz. Ermenistan Azerbaycan mevzilerini ve yerleşim yerlerini bir kez daha hedef aldı. Azerbaycan Meclisi 24 saatliğine cephe hattında savaş ilan etti. Bu ne anlama geliyor? Hemen hatta cephe hattında bulunan haberci arkadaşım Fatih Avanoz'a dönüyorum. Fatih, yaşadığınız sıkıntılar, yaşadığınız sorunlar, hedef gösterilmeniz, hedef olmanız bir başka nokta, tüm dünyaya ve Türkiye'ye yaşananları aktarmanızda ayrı bir tablo. Neler aktaracaksın? Son gelişmelerde ne var Fatih?
Nilgün Balkaç, müsaaden olursa bir önceki haberle ilgili iki kelam da ben etmek istiyorum. Azerbaycan halkı 7'sinden 77'sine kadar milli şuuru çok yüksek bir halk. Ve 7'sindeki Azerbaycanlı bir balada inanın Nevruz Bayramı'nda olsun yeni yıl için dileklerini sorduğumuzda hepsinin dileği Dağlık Karabağ ve etrafındaki bölgelerin azat edilmesiydi. Bizim de tüylerimiz diken diken olmuştu. İnanılmaz bir şuur var milletinde. En gencisinden en yaşlısına kadar toplumsal bilinci ve hafızası çok kuvvetli bir ülke. Bunu da belirtmiş olayım. Diğer taraftan evet, Azerbaycan Milli Meclisi savaş hali ilan etti ve buna ilişkinde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in dış politikalardan sorumlu yardımcısı Hikmet Hacıyev'e soruldu. Tam anlamıyla kapsamı nedir? Buna ilişkin o da detayları paylaştı. 28 Eylül gece yarısı itibariyle Azerbaycan arazisindeki başta Bakü, Sumgayıt, Naftalan, Beylegan, Ağdam, Göygöl, Astafa olmak üzere diğer şehir ve bölgelerde akşam 21'den sabah 6'ya kadar savaş hali olacağı için de hususi bu şehirleri giriş çıkışlar müeyyen edilecektir, tayin edilecektir diyor ve belirli kurallar getirilecek vatandaşların uygulaması gereken ve yine bu söz konusu şehirlerin valilikleriyle polis teşkilatlarına da bir takım kararlar alması izni verilecek. Bunun altını çizelim. Savaş hali ilan etmişti Azerbaycan, ifade etmiştik ve anayasanın 109. maddesinin 29. bendine dayanarak bu karar alındı meclis tarafından ve bu karar kapsamında da 28 Eylül gece yarısı itibariyle bu karar faal bir şekilde olacak ve 24 saat boyunca da devam edecek. Cephe hattından da sevindirici gelişmeler var. <clears throat> Özellikle cephe hattının Goranboy istikametindeki <clears throat> Murov Dağları silsilesi var. Önemli bir nokta, stratejik bir nokta ve o noktanın alınması halinde ilerlemesi daha kolay olacak Azerbaycan ordusunun ki 28 yıldır yine o noktalar Ermenistan tarafından Azerbaycan'a karşı Üstünlük vesilesi sağlıyordu ve o noktalardan istedikleri gibi şehirlere, Azerbaycan'ın köylerine saldırılar gerçekleşiyordu ki o yaklaşık 12 saatin üzerinde gerçekleşen o çatışmaların ardından işte o önemli zirve Azerbaycan askerlerinin eline geçti. Bunun da ifade edelim. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Güvenlik Konseyi'ni topladığını ifade etmiştik. Orada bir takım açıklamalarda bulundu. Operasyonumuz işgale son koyacaktır dedi. Sona erdirecektir dedi ve adaletsizliğe karşı da bir son verme operasyonu olacak. 30 yıla yakındır devam eden işgal artık sona erecek. Çünkü Azerbaycan halkı kendi toprağında yaşamak istiyor. Çünkü Azerbaycan vatandaşları vatan hasretiyle yaşamaya devam ediyor. Ermeniler tarafından, Ermenistan yönetimi tarafından öz dede ve baba torpaklarımızdan zorla ayrılan insanlar öz doğma ocaklarına, evlerine artık kavuşmanın son zamanlarını sayıyorlar ifadelerini kullandı. Bunun da altını çizelim ve yine Azerbaycan Başsavcılığı şu ana kadar yaralı vatandaşların sayısını açıkladı. Şu ana kadar Ermenilerin yaptığı saldırılarda 14 vatandaşın yaralandığını ve tedavilerine de hastanelerde devam ettiği bildirildi.
Fatih'e ve tüm haberci arkadaşlarımıza, bölgede TRT Haber'e bize an be an bu bilgileri aktaran haberci arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve geçmiş olsun diyoruz bir kez daha.